Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda on sekiz Haziran Salı günü A yüz bire gelecek olan aktüel ürünleri tek tek inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. dört raflı çok amaçlı dolap, yüz kırk santim yüksekliği, altmış santim genişliği ve otuz iki santim derinliği mevcut. Fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Üçlü zigon sehpa kırk dört santim yüksekliği, elli santim genişliği ve otuz altı santim derinliği mevcut. Fiyatı seksen dokuz doksan beş. İkili seyahat seti geliyor. İçerisinde bir adet çok amaçlı kutu ve bir adet sabunluk var. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı üç doksan beş. Sepet çeşitlerinin dikdörtgen olanı üç nokta beş litre, kare olanı yine üç nokta beş litre, mini sepet bir nokta bir litre, yuvarlak sepet ise yine üç nokta beş litre, fiyatı üç buçuk lira. dört fonksiyonlu duş seti on dört doksan beş. Figürlü ahşap kapı stoperlerinin her biri iki doksan beş. altmışa doksan ebatlarında katlanabilir masa, yüksekliği ise yetmiş beş santim, fiyatı yetmiş beş lira. Rock markasından hamur şekillendirici rulo dört doksan beş, hamur leğeni yedi litre, şeffaf altı doksan beş, süzgeç ve un eleklerinin her biri üç buçuk lira. yirmi bir santim yüksekliğinde yetmiş santim çapında plastik ayaklı yer sofrası kırk beş lira. altmışa otuz ebatlarında farklı renk seçenekleri bulunan çok amaçlı çocuk sehpası on dört doksan beş. Süzgeçli kesim panosunun farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı dört doksan beş. iki nokta iki litre Trend marka uzun saklama kabı iki doksan beş. üç yüz mililitre, beş yüz altmış mililitre ve dokuz yüz kırk mililitreden oluşan üçlü saklama kabı beş buçuk lira. beş yüz elli cc cam detoks matara çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş, farklı renk seçenekleri mevcut. Plastik ürünlerin her biri bir buçuk lira, on yedi farklı ürün mevcut. üç buçuk litre No Frost saklama kabı altı buçuk lira, yine farklı renk seçenekleri mevcut. Rock marka lazer kesimli bıçak farklı renk seçenekleriyle dört doksan beş. Ahşap kesme tahtası ve kahve tepsisi geliyor. İkisi de mermer desenli ve farklı ürünler, her biri altı buçuk lira. üç bin cc yani üç litreye yakın borcam çok amaçlı kase yirmi iki buçuk lira. Ayaklı cam kaselerin her biri dokuz doksan beş. Borosilikat cam cezve tek seferde dört fincan kahve yapabiliyorsunuz. Fiyatı dokuz doksan beş.
otuz bir santim çapında ayaklı kapaklı cam servis tabağı yirmi dört doksan beş, yirmi bir santim cam tabak iki buçuk lira, yine on iki santim cam kase bir buçuk lira. Evet, neredeyse hepinizin severek kullandığı Luminarc markasından A yüz bire her hafta olduğu gibi on sekiz Haziran Perşembe günü de Arkopal ürünleri geliyor. yirmi yedi santim servis tabağı, yirmi bir santim yemek tabağı, on dokuz santim tatlı tabağı ve on iki santim kaselerin her biri beş doksan beş, siyah ve beyaz renk seçenekleri mevcut. Silikon servis gereçlerinin her biri dört doksan beş. Metal saplı silikon servis gereçlerinin her biri on bir elli. Silikon tepsi tutacağı altı buçuk lira. Yine silikon maşa on bir buçuk lira. Çift kişilik nevresim takımı geliyor. Ölçüleri standart arkadaşlar. Normal bir yatak veya yastık boyutlarında. İki farklı renk ve desen seçeneği mevcut. Fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. yüze iki yüz ebatlarında farklı renk seçenekleriyle tek kişilik lastikli çarşaf on dokuz doksan beş, yüz altmışa iki yüz ebatlarında çift kişilik lastikli çarşaf yine farklı renk ve desen seçenekleriyle yirmi bir doksan beş. yüz elliye iki yüz yirmi santim ebatlarında kanaviçe güpür baskılı dertsiz masa örtüsü farklı renk seçenekleriyle on dokuz doksan beş. yüz yirmiye yüz seksen ebatlarında kilim farklı renk ve desen seçenekleriyle yirmi dokuz doksan beş. elliye yetmiş silikon yastık on iki doksan beş. Amazfit Bip akıllı saat geliyor. iki yıl garantili üç yüz elli dokuz lira. Toshiba'dan kırk üç inç yani yüz sekiz ekran Full H D Smart L E D T V geliyor. üç adet H D M I girişi, iki adet U S B girişi, dahili Wi-Fi'si, dahili uydu alıcısı ve Bluetooth'u mevcut. Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili, fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. High Level'dan elli beş inç yani yüz otuz dokuz ekran Ultra H D Smart L E D T V iki bin altı yüz doksan dokuz T L. Altus marka üç çekmeceli derin dondurucu, yüksekliği seksen bir santim, derinliği elli dokuz santim, genişliği ise elli dört santim, fiyatı yedi yüz kırk dokuz T L. bir terabayt saklama alanı bulunan harici hard disk iki yıl garantili üç yüz yirmi dokuz T L. Philips kulak içi kulaklık otuz dokuz doksan beş. Go Smart U S B şarj kablosu yüz yirmi santim kablo uzunluğuyla dokuz doksan beş. Piranha kablolu kulaküstü kulaklık yirmi dört doksan beş. Microsoft marka kablosuz mouse ve klavye seti geliyor. iki yıl garantili oldukça kaliteli bir ürün yüz yetmiş dokuz T L. Yine Piranha marka Nostalji Pickup iki yıl garantili yüz doksan dokuz T L.
Taç markasından el blender seti yüz yirmi dokuz T L. Kiwi markasından el mikseri elli dokuz doksan beş. Yine Taç markasından elektrikli cezve kırk beş lira. Phantom karbon dikey süpürge yüz otuz dokuz lira. Rax markasından kıl temizleme makinesi on beş doksan beş. Erkekler için askılı omuz çantası geliyor. İki farklı boyut seçeneği mevcut. İki gözlü, fiyatı on iki doksan beş. Quartz marka Bay kol saatli çeşitlerinin her biri otuz dört doksan beş. Erkek kemer çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş. A B S Meridian valiz çeşitlerinin kabin boyu yetmiş dört doksan beş, orta boyu seksen dokuz doksan beş, büyük boyu doksan dokuz doksan beş. Bayanlar için ince askılı gecelik geliyor. Small'dan X large'a kadar beden seçenekleri mevcut. Fiyatı on dokuz doksan beş. Kız çocuklarına kolsuz atlet ve şort takımı geliyor. dört yaştan sekiz yaşa kadar beden seçenekleri mevcut. Farklı renk ve desen seçenekleri yine mevcut. Fiyatı yirmi bir doksan beş. Bir de bayanlar için kolsuz atlet ve şort takımı geliyor. Bunun da small'dan X large'a kadar beden seçeneği mevcut. Fiyatı on dokuz doksan beş. Yine bayanlar için bu sefer ince askılı atlet ve şort takımı small'dan X large'a kadar beden seçenekleri mevcut. Fiyatı on dokuz doksan beş. Kız çocuk ip askılı elbise dört yaştan sekiz yaşa kadar beden seçenekleri mevcut. Fiyatı on yedi doksan beş. Duş liflerinin her biri bir yetmiş beş. Yetişkin erkek bermuda takımı bir adet kısa kollu tişörtten ve bir adet şorttan oluşuyor. Small'dan X large'a kadar beden seçenekleri mevcut. Fiyatı yirmi dört doksan beş. Bay üçlü patik çorap beş doksan beş. Bay ikili boxer çeşitlerinin her biri on iki doksan beş. Bay yazlık kasket çeşitlerinin her biri on bir doksan beş. Schwarzkopf'dan saç boyası çeşitlerinin her biri on yedi doksan. Golden Rose markasından pudra çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş. Mat ruj çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş. Göz farı çeşitlerinin her biri on dört doksan beş. Mat kalem ruj çeşitlerinin yine her biri on bir doksan beş. Emily göz ve dudak kalemi çeşitlerinin her biri iki doksan beş. elli mililitre Old Spice deodorant on yedi doksan. Yine yüz elli mililitre Old Spice sprey deodorant on yedi doksan. Keops epilasyon yağı iki doksan beş.
Dörtlü mendiva ıslak havlu on sekiz doksan beş. Pril marka temizlik paketi içeriği şu şekilde: yetmişli hepsi bir arada ekstra tablet, üçlü makine temizleyici tablet ve hediye olarak da yirmi iki santim tava mevcut, fiyatı altmış dört doksan. üç litre A B C sıvı çamaşır deterjanı renkliler için olan on dokuz doksan beş. iki kişilik manuel kurulum çadır yüz dokuz doksan beş. Gölgelikli salıncak iki yüz altmış dokuz doksan beş. iki yüz otuza yetmiş santim ebatlarında şişme şezlong çeşitlerinin her biri yetmiş dokuz doksan beş. Katlanabilir kamp taburesi on doksan beş. Katlanabilir kamp sandalyesi çeşitlerinin her biri kırk iki doksan beş. Katlanabilir iki kişilik ahşap kollu piknik koltuğu yüz on dokuz doksan beş. Ahşap kaykay altmış dokuz doksan beş. Dart seti geliyor. Dartın çapı kırk üç santim ve yanında altı adet metal dart oku mevcut. Fiyatı yirmi yedi doksan beş. Lisanslı uçurtma çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş. yirmi altı jant yirmi bir vites iki yıl garantili bisiklet dört yüz yirmi dokuz doksan beş. Xiaomi marka katlanabilir elektrikli scooter üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Dolu marka Sahara akülü araba geliyor. Uzaktan kumandalı otomatik fren sistemi, elektronik korna ve iki ileri bir geri vitesi var. iki yıl garantili, üç yaş ve üzeri kullanıma uygun. Fiyatı yedi yüz doksan dokuz doksan beş. Çelik badminton seti on yedi doksan beş. Oyuncak sallanan at üç yaş ve üzeri kullanım mevcut. Fiyatı elli dört doksan beş. üç kilogram içim marka kaymaksız az yağlı yoğurt on üç doksan beş. bir litre Torku soğuk çay çeşitlerinin her biri dört doksan beş. bin gram Lezita dondurulmuş piliç kroket on bir doksan beş. Burcu marka sos çeşitlerinin her biri dört doksan beş. dokuz yüz gram Eti Finger bisküvi dokuz doksan beş. dört yüz elli gram içim tereyağı yirmi beş doksan beş. yedi yüz gram Otat marka taze kaymaklı peynir çeşitlerinin her biri on altı doksan beş. yirmi beş gram Cafex marka çikolata parçacıklı cappuccino bir yirmi beş. üç yüz gram Maret dana kangal sucuk on dört doksan beş. Sizinle beraber on sekiz Haziran A yüz bir kataloğunu inceledik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.